Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları. CV Enerji'nin grafiğiyle ekranımızı açıyoruz. Neden? Çünkü Enerya Enerji'nin halka arz talep toplama günleri belli oldu ve ne kadar para yatırırsak kaç lot dağıtım olur ve geçen hafta, daha bu hafta sonuçlanan İzdemir Enerji'nin yüksek talep miktarıyla beraber acaba enerji sektöründeki bu talepler devam eder mi? Acaba halka arz furyası devam eder mi? Acaba bu hafta Enerya Enerji'nin halka arz talep toplamasına katılalım mı? Baydöner Enerji'nin talep toplaması aynı güne denk geliyor. Acaba ne kadar para yatırsak ne kadar lot düşer diyenlere ve Enerya Enerji'nin kulağını çekerekten CV Enerji'nin grafiğini gösteriyoruz. Tamam, CV Enerji ne yapmıştı? 3. işlem gününden önce sonra tavan fiyatının altına sarkarak, arz fiyatının altına sarkarak güzel bir toplama bölgesi yapmıştı kendine ve sonuçta 3'e katlamıştı arkadaşlar. 102 TL'den halka arz olan CV Enerji geldiğimiz noktada 354 TL'ye kadar yükselmiş durumda. Gayet güzel. Peki CV Enerji'nin bu tavan durumundan sonra, 3'e katlamasından sonra, İzdemir Enerji'ye bu yüksek talepten sonra acaba Enerya Enerji'de durum ne olur? Arkadaşlar Enerya Enerji ENRYA kodu ile 88 lira 76 kuruştan bireysele eşit olarak 14, 15, 16 Ağustos Pazartesi, Salı, Çarşamba günü dağıtımı gerçekleşecek. Başvurularımız alınacak. Büyük bir ihtimal 2 gün içinde dağıtım sonuçlanacaktır. Halka arz menüsünden başvuru yapılacak. Bakın burası çok önemli. Baydöner normal hisse alır gibi alım yapılacak. Ofisiyem normal hisse alır gibi alım yapılacaktı. Ne yazık ki birçok kişi de bize yorumlarda sordu. İşte başvuru yapamıyorum, göremiyorum gibilerinden büyük bir ihtimal Baydöner'de de aynı sıkıntı yaşayacağız ama Enerya Enerji'de ben tahminimi söylüyorum. Büyük bir ihtimal İzdemir Enerji gibi yüksek bir katılım, yüksek bir rekor bekliyorum arkadaşlar. Enerji sektöründeki hisselerin, enerji halka arzlarının, enerji şirketlerinin borsamızı taşıması. Tamam diyeceksiniz ki ya enerji furyası belki bundan sonra bitecek. Bankalar başlayacak, holdingler olabilir. Olabilir, bakın ona da katılıyorum ama enerji hisseleri bu yüksek noktadan patır patır aşağıya geri düşmezler arkadaşlar. Katılım sayısına göre tahmini dağıtım oranları bireysele 27 milyon 300 bin lot dağıtılacak arkadaşlar. 1 milyon 400 bin kişi katılırsa 20 lot yeterli olacak. O da 1775 TL'lik bir yatırımınız anlamına geliyor. Eğer 2000 TL'lik bir başvuru yaparsanız, eğer 1400 kişi, 1 milyon 400 bin kişi katılırsa bu para yeterli olacaktır arkadaşlar. 1 milyon 600 bin kişi katılırsa 17 lot düşer. 1509 TL. 1 milyon 800 bin kişi katılırsa 15 lot düşer. O da 1331 TL'ye denk gelir.
Eğer 2 milyon kişi katılırsa 14 lot düşer. 1243 TL yeterli olacaktır ve buradan ben tekrar söylüyorum. Tıpkı İzdemir'de olduğu gibi Enerya Enerji'de de bir talep patlaması yaşanacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bunda da en kötü ihtimal 2 milyon 400 bin, 2 milyon 500 bin, 2 milyon 600 bin, belki de tarihi rekor olan 2 milyon 800 bin, 3 milyon kişi katılabilir arkadaşlar. O yüzden yani 1000 TL'lik bir cüzi rakam da yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum ama eğer yedek akçeniz varsa 2000 lira, 3000 TL ayırabilirsiniz arkadaşlar. Kötü mü olur? Bence kötü olmaz. En azından karınızı alırsınız. Uzun vade hisselerinizin üzerine koyarsınız. Belki de Enerya Enerji'de uzun vade beklemeyi düşünüyorsunuzdur. Belki de dersiniz ki ya kalsın, nasıl olsa Enerya Enerji de yükselecek. Bence olabilir arkadaşlar. Olmaz diye bir şey yok ama katılın. Bakın. Yani ben buradan yatırım tavsiyesi vermiyorum ama en azından halka arzlara katılın. İşin pratiğini öğrenin. Nasıl olduğunu, nasıl para kazanıldığını öğrenin. Umarız da Enerya Enerji tıpkı CV Enerji gibi güzel bir tablo, güzel bir grafik çizer. Biz de buradan paylaşırız arkadaşlar. Enerya Enerji'ye biz de katılmayı düşünüyoruz. Henüz net olarak stratejimizi belirlemedik ama bu hafta halka arz olan talepleri toplanan İzdemir Enerji ve Tatlıpınar Enerji'yi elimizde tutmayacağız. Tavanlar olduktan sonra elimizden çıkartıp karımızı alacağız. Ofis yemimizi küçük bir tahta olduğu için, küçük bir halka arz olduğu için elimizde tutmayı düşünüyoruz. Hedefimiz 2'ye 3'e katlaması. İkinci, üçüncü işlem günü, dördüncü işlem günü tavana emir vereceğim. Bakalım emirlerimiz gerçekleşecek mi? Gerçekleşmese de belki erken tavan bozarsa yine ekleriz. Büyük bir ihtimal şöyle ben yıl sonu 150 TL civarı bir beklentiyle elimde tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Yatırım tavsiyesi değildir. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Hafta sonu sıcak geçecek. Evinizde kalın. Çocuklarınızla ilgilenin diyelim. Videolarımızı izleyin. Yorumlarınızı bekliyoruz.